Evet kıymetli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. 9120 yazıyor ama sizler dahasını da yapacaksınız diye düşünüyorum. Hepinize teşekkürlerimi tek tek iletiyorum. Ve bu güzel videoya başlıyorum arkadaşlar. Fenerbahçe görselleri, slaytları içinde Şükür Toğra'da gördünüz. Şimdi dün Mahmut Uslu'nun açıklamaları vardı. Mahmut Uslu'dan Ali Koç'a olay sözler vardı. Hani hangi birinden bahsedeyim bilmiyorum. Ali Koç'un gitmesini istiyoruz dedi. Aslına bakarsanız hepimiz istiyoruz. Durum vahim, anlayın diyoruz. Yani diyor. Gel gör, bunu birilerine anlatamıyorsun. Ya adam durum vahim diyor. Dalga geçer gibi birileri de diyor ki hala Ali Koç gitmesin. Ali Koç giderse Fenerbahçe başkansız kalır. İşte Fenerbahçe yok olur, şöyle olur, böyle olur. Yani eğer biz Ali Koç'la yok olacak kadar basit, sıradan, boş beleş bir takımsak zaten yok olalım. Vallahi zaten yok olalım yani hiç uzatmanın lüzumu, lamıcımı yok arkadaşlar. Yani onu da söyleyeyim. 7 sene olmuş artık, insanların sabrı kalmamış. Onu söyleyeyim. Başkanlığı beceremedin diyor. Ali Koç'un başkanlığı becermesini isteyen varsa buyur, yani becerdiğini düşünen varsa buyursun, yoruma yazsın da ağır tepkiler alsın. Arkadaş elde var sıfır. Bana çıkıp da Türkiye Kupası falan demeyin, gözünüzü seveyim. Yani süt kupası arkadaşlar, Fenerbahçe kazandığı zaman süt kupası, Fenerbahçe işin içinde olmadığı zaman işte bak nasıl büyük kupayı kazandık falan filan dedikleri kupa, geçiniz onu. Yani şampiyonluk, ben size şunu söyleyeyim. 3 tane şampiyonluk mu? 10 tane Türkiye Kupası mı? Yani başka da bir şeye gerek yok. Verdiği sözleri tutmadın diyor. Ali Koç'un verdiği sözleri tuttuğuna inanan varsa gerçekten belli bir para alıyordur. Onu da söyleyeyim. Yani gerçekten belli bir para alıyordur. Çünkü ya abi bak, kulübü borç batağından kurtardı, şöyle yaptı, böyle yaptı. Ya yemişim borcu. Yani borç batağını, şunu bunu. Geçin artık ya. Gerçekten geçin artık. Yani düzlüğe çıkarttı, şunu yaptı, bunu yaptı. Ya arkadaş, başarı olmadıktan sonra. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Ayda 5 milyon TL para kazanıyorsunuz. Ama eliniz cebinize gitmiyor. Üstünüze bir kıyafet bile almıyorsunuz. Şimdi ayda kaç lira kazanıyorsunuz? İnşallah cümlem tam olarak anlaşılmıştır. Yani istediğin kadar para kazan, kazandır ya da kazan. Önemli değil arkadaşlar. Harcamadığın müddetçe o para senin paran değildir. Harcamadığın müddetçe para mara kazanmıyorsun. Sadece başka bir şeylik yapıyorsundur. Onu da söyleyeyim. Şampiyonluk yoksa gideceksin diyor. Aynı görüşteyim. Hani şampiyonluk yok. Ya hocam amatör branşlarda çok iyiyiz.
Ya arkadaşım, amatör branşlarda iyi olmanın kime faydası var? Al Galatasaray bir Euroleague kazanamıyor. Taraftarını oturup siz hani böyle ağladığını zırladığını duydunuz mu? Ya Euroleague'de kazanamıyoruz, biz ne lanet takımız, bu başkan nereden geldi başımıza dediğini falan duyuyor musunuz? Yok. Haram da olsa kupa kazandılar mıydı? Seviniyorlar. Fenerbahçe taraftarına bakıyorsun. Yani aman diyoruz, sorunsuz sıkıntısız şu 3 maç atlatalım da gerisi mühim değil diyoruz. Ha, ortada şöyle bir şey de var. Ali Koç başarısızlığıyla Fenerbahçe'yi kendine mahkum bıraktı gibi de bir durum var. Onu da söyleyeyim. Yani Galatasaray cebinden veriyor da şöyle yapıyor böyle yapıyor diye haber duydunuz, duyamazsınız. Niye? Çünkü cebinden vermesine gerek kalmıyor ki. Adamlar Şampiyonlar Ligi geliriyle malı götürüyorlar. Bizimki de cebinden verdiğini iddia edip. Neyse. Napoli'yi mi şampiyon yapmak için başkan oldun diyor Mahmut Uslu. Haklı. Futbolcu oynat, yap, işlet, sat, Napoli'ye gönder. Gerçekten de merak ediyorum. Yani Napoli'yi mi şampiyon yapmak için böyle oldun? Yani bir şey demeyeceğim arkadaşlar. Hani hakikaten bir şey demek istemiyorum. Osimhen için niye görüşmedin diyor. Madem Napoli ile bu kadar içli dışlısın, Napoli sana niye futbolcusunu önermedi diyor. Değil mi? Gerçekten bak. Yani bu da ayrı bir ironi tabii. Aziz Yıldırım hala içeride diyor. Eğer bizler dik durmasaydık diyor. Haklı. Bu konuda %100 haklı. Yani Fenerbahçe'yi Fenerbahçe yapan değerlerden birisi Aziz Yıldırım'dır. Aziz Yıldırım'ı da Aziz Yıldırım olarak sürdürenlerden biri de belki de Fenerbahçe taraftarıdır. Yani ikisi de birbirini tamamlayıcı, bütünleyici bir oluşum arkadaşlar. Olması gereken de buydu zaten ve bu da yapıldı. Ama Ali Koç için dikkat edin. Yani yolun sonu görünüyor. Neyse, imza ile gitmen olmaz diyor. Ben de imzayı hoş karşılamıyorum diyorum Mahmut Uslu. Biz de karşılamıyoruz. Ama bırakıp gidecek de yüzü de yok maalesef. Bakıyorsun ya, insan utanır gider ya. Ya gerçekten utanır gider ya. Ya Sabuncuoğlu ne diyor? Yani Fenerbahçe yönetimi görüştü etti diyor şeye hani Ali Koç, Aziz Yıldırım falan filan değil. Fenerbahçe Yönetim Kurulu toplandı. Kongre kararı çıkmadı diyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani Fenerbahçe'nin içinde bulunduğu durumu düşünün. Ya arkadaş hiç değilse şunu söyleyin. Ulan bu kadar taraftarın hepsi mi hatalı diye. Ama Fenerbahçe'nin Herhalde taraftarı Fenerbahçe'nin ele geçirildiğini düşünsün istiyorlar. 2010 yılında istifa etti diyor. Amatörlerde başarılı değilsin diyor. Var mı altyapıdan yetişen diyor. En son biz Eda Erdem'i falan çıkarttık. Melih Mahmutoğlu'nu çıkarttık. Ondan sonra bir şey çıkarttı mı diyor. Haklı. Yani amatör branşlarda. Gideceksin. Bak biz takımı uçururuz diyor. Diyor ki işte Fenerbahçe şöyle olur böyle olur. Biz uçururuz takımı, sen merak etme diyor. Yani bunu da size bırakıyorum arkadaşlar. Ne demek istediğini, yani ne amaçla söylediğini size bırakıyorum. Ben bir şey söylemek istemiyorum. Yani bu iş sizde. Bir de ben şeye takıldım. Fenerbahçe'nin koleji vardı. O koleji kapattılar. Böyle bir şey olur mu diye bir ifadesi var. Bunu Fatih Altaylı'ya söylüyor. Hakikaten bak, kolejler, özel okullar çok iyi. Para kazandıran işletmeler. Eğer böyle bir şeyimiz var da kapatıldıysa yazık ki ne yazık. Cidden yazık ki ne yazık. Yani başka bir şey demeyeceğim. Yine Mahmut Uslu'ya kulak verelim hızlı bir şekilde. Skriniar'da Aziz Yıldırım söyledi diyor. Talisca ile Skriniar, hani bugün rakip diyor Fenerbahçe'den futbolcu alacak olsa diyor Talisca ile Skriniar alır. Yoksa geri kalan kadromuz iyi değil diyor. Yani bunun takdirini size bırakıyorum. Ben doğrudur yanlıştır hiçbir şey demem. Yani size bırakıyorum. Fenerbahçe kadrosu iyi mi arkadaşlar? Yani Galatasaray takımına futbolcu alacak olsanız hani kimleri alırsınız? 4-5 kişi alır mısınız? 50-100 kişi alır mısınız? Yoksa ya hocam yani ala ala Skriniar, Talisca falan dersiniz ki Skriniar diye çıldırıyordu Galatasaraylılar. Şimdi diyorlar ki almam diyorlar. Yani ne kadar kolay yalan söylüyorlar ya. Hiç utanmadan. Lan kapısında yattınız adamın ya. Sonra işte videolar videolar şunlar bunlar neyse. O da bizde kalsın. Yapı mı vardı diyor. Ulusoy döneminde yapının kralı vardı. Biz ona rağmen 4 tane şampiyonluk aldık diyor. Sizde de karşı yapı mı var kardeşim diyor. Sen de kadronu kuracaksın. Çatır çatır şampiyon olacaksın diyor. Bak biz Aziz Yıldırım döneminde bizim kadrolarımız hep iyiydi diyor. Galatasaraylılara, Beşiktaşlılara sor. Fenerbahçe'den hep 4-5 tane futbolcu isterlerdi diyor. Şimdi kaç isterler diyor. Ulan düşünüyorum. Harbi bak. Hani Galatasaraylılar kimi ister biliyor musun? Oğuz Aydın'ı ister. Çıldıra çıldıra ister. Bizde iş yapar derler. İsmail Yüksek'i isterler. Skriniar'ı zaten isterler. Fred'i isterler. Bak Fred de onların beğeneceği türden bir isim. Oosterwolde'yi isterler. Ama gel gör ki biri sakat, biri bilmem ne, birisi işte futbola küsmüş. Sen teknik direktör değişikliğini yapıp sistem değişikliği yapıyorsun. Çatır çatır ofansif futbolu defansa çeviriyorsun. Neyse, Ulusoy döneminde biz yapıya rağmen 4 kere şampiyon olduk. Hadi sen de ol diyor. Sen antrenöre yapı dedirtiyorsun demiş. Yani antrenöre yapı dedirtemezsin diyor. Sen antrenöre gelir gelmez yapı dersin, adam bunu kullanır diyor. Ben de aynı görüşteyim. Yani sen adamın eline koz veriyorsun. Diyorsun ki başarısızlıkta at topu buraya.
Ya bir de şey gibi ya. Başarısızı kimse dinlemez. Bak geçen sene İsmail Kartal ne yaptı? 10 kişiyle gitti, 14 kişiyi deldi geçti. Sonra ne dedi İsmail Kartal? Dedi ki bugün gerçek şampiyonu tüm Türkiye gördü dedi. Yüzyıllar boyunca o cümle unutulmaz. Galatasaraylıların içine evlat acısı gibi oturur. Zaten dikkat edin hala işte soruşturma yapılsın, şu şöyle olsun, bu böyle olsun. İsmail Kartal en son ülkeden kaçtı gitti. Yani bunlar çok uğraşıyordu herhalde ben anladığım kadarıyla. Adamın ekmeğiyle falan uğraşmaya çalıştılar. Adam ülkeden kaçtı gitti. İşte yüzyıllar boyunca o unutulmaz o hareket. Ama bizimkilere bakıyorsun. Ay yavrum vay. Neyse gerekirse başkan olurum diyor Mahmut Uslu. İstifa etmezse Ali Koç imza atarım ama Ali Koç'un gitmesi lazım diyor. Hamdi Akın ve Erol Bilecik için diyor ki Hamdi Akın, biz biliyoruz Hamdi Akın'ı diyor. Hani anlatmaya gerek yok diyor. Ben sevmediğim Fenerbahçelilerden birisi diyor. Birkaç Fenerbahçeliyi sevmem ben diyor. Bu da onlardan birisi diyor. Başka ne var? Fenerbahçe bıraktığında şu kadar borç var diyor. Öyle bir borç yok diyor. Biz gittik. Hani Stadism sponsorluğundan bir para aldık diyor. O parayı da kullandık diyor. Hani o para kullanılmadı öyle duruyor diyor. O parayı niye borç olarak yazdı diyor. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Ben bir yerle anlaşmışım. Oradan para geliyor bana. Sen bu parayı borç olarak yazıyorsun. Hayır, bu para borcu silen bir para. Hani atıyorum 80 milyon euro diyelim aldık. Sen 80 borç olarak yazmayacaksın. Aksine 80 borcu daha sileceksin. Bu şekilde bakarsan da ortada ne oluyor? 400 milyon euro civarında bir borç kalıyor. Ki bunu Murat Sağlar çok güzel anlatmıştı. Ben ondan dinleyin derim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani bir dinleyin derim. Bu kadar diyeyim size. Seni de eleştirecekler Ali Koç diyor. Aziz Yıldırım'dan destek mi istiyor demiş Ali Koç. Yani Aziz Yıldırım zaten her türlü desteği verdi. Elinden geleni yaptı. Ama sen çıktın. Adam şöyle kötü. Adam işte başkan diye alay ettin diyor. Ve utanmadan yüzün nasıl tutup da destek istiyorsun diyor. Haklı. Yukarıyla konuşuldu diyor. İzinler alındı diyor. Ama Ali Koç'a bakın 5 senedir ağaç bile dikmedi kulübe diyor. Ki haksız diyen var mı? Ben haksız diyemiyorum. Bu cümle sonuna kadar doğru. Yani doğru arkadaşlar. Bolu'da o kadar o tesis yapıldı. Ulan bakıyorsun hiçbir şeyimiz, hazırlık kampımız neredeyse Bolu'da olmuyor, Topuk Yaylası'nda. Lan biz niye yaptık diyorsun? Başka kulüplere kiraya veriyoruz ha, haberiniz olsun. Yani bekliyoruz. Gerçekten bak bekliyoruz.
Birileri gelsin de idman yapsın diye bekliyoruz. Ha, şartları kötü. Eyvallah. Oraya o yapılır mı diyene de saygı duyarım ama. Neyse. Aziz Yıldırım aday olursa çekilecek misiniz diyor. O zaman oturur konuşuruz diyor. Haberiniz olsun. Jose Mourinho'nun tazminatı 10,5 milyon euro arkadaşlar. Yani bir senelik tazminatı, yani bir senelik maaşı eğer gidecek olursa biz gönderecek olursak 10,5 milyon euroyu vermek zorundayız. Kendi gidecek olursa da iddialara göre o 10,5 milyon euro vermek zorundaymış. Bu iddia. Ben bunun ne kadar doğru olup olmadığını bilmiyorum. Niye? Çünkü iddia doğruysa diyeceksiniz ki hocam sen Ali Koç seçilsin diye adamı savunuyorsun diyeceksin. Yanlışsa da hocam sen Ali Koç'u yem etmek için yalan söylüyorsun diyeceksin. Ben iddianın hani bana ait olmadığını belirteyim. Böyle bir iddia var. Ya Sabuncuoğlu 10,5 milyon euro diyor. Sadece onu söyleyeyim. En azından bilin yani. Ama dediğim gibi öbür iddiaya haberim yok. Bilal Erdoğan başkan adayı olacak mı? Kendi açıkladı. Mustafa Hoca ne diyorsa odur dedi. Yani Bilal Erdoğan benim duyumumu doğruladı arkadaşlar. Ben zaten bunu söylemiştim. İsmail Yüksek'in sözleşmesi 2027'ye kadar 2028'e kadar uzatıldı. Sercan Hamzaoğlu'nun duyumu. Olması gereken de buydu. Yanlış anlamayın. Gerçekten olması gereken buydu. İyi de oldu. Yani İsmail Yüksek kaliteli bir çocuk, karakterli bir çocuk. Kendi açısından da çok çok sevindiğim bir durum oldu. Brighton Botafogo'nun sol kanat oyuncusu Koyi Banu ile görüşüyormuş. Hani hatırlayın Ocak'ta biz istedik, alamamıştık. Edin Dzeko'nun rotası Kadıköy mü İtalya mı diyor. Tabii ki de İtalya. Edin Dzeko'nun Fenerbahçe kariyeri bitti. 3 maçı tamamlayıp EYT'den gitme peşinde arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok da <laughs> gülmeyin. Ali Koç Aziz Yıldırım görüşmesine çevrilmiş gözler. Böyle bir görüşme gerçekleşmeyecek ki. Boşuna çeviriyorsunuz. Ya böyle bir gelişme gerçekleşmeyecek arkadaşlar. Niye görüşsünler? Yani Aziz Yıldırım'a at, Aziz Yıldırım'a laflar sok, Aziz Yıldırım'a demedik laf bırakma, ağzına aç, ağzına ne gelirse say. Sonra ha başkanım başkanım canım başkanım, öyle bir dünya yok. Bak Galatasaray diyor Osimhen'le güçlendi diyor Mahmut Uslu. Eğer Osimhen Galatasaray'da devam ederse onları alt edecek kadro kurmamız lazım diyor. Haklı. Diyorlar ki ya işte olağanüstü seçime giderse işte millet imza yapıyor falan filan, işte bu imzalar olursa nasıl olacak, şöyle sarkar böyle sarkar diyor. Mahmut Uslu'nun cevabı çok net. Madem kulübü düşünüyorlar, söz verdiler, o zaman transferi yapsınlar diyor. Yeni gelecek yönetimde direkt transferin üstüne konsun diyor. Bak çok haklılar. Yeni gelen yönetim direkt transferin üstüne konsun, çok mantıklı. Lan madem şeysin, ne derler onun adına, söz verdin, alacağım diyorsun. Madem ben delikanlıyım diyorsun. O zaman yeni yönetim gelecek olsa da al. Ne var bunda arkadaşlar? Ayıbı yok, günahı yok.
Ben çok güzel bir laf söylediğini düşünüyorum. Mahmut Uslu var ya, gerçekten taşları böyle yerine oturtmuş şekilde. Fenerbahçe Vasilya Micic'le ilgileniyor. Micic'in istediği net rakam 6 milyon euro diyor yine Yağız Sabuncuoğlu. Onu da belirteyim. Bu basketbolcu Vasilya Micic yani 6 milyon euro diyor. Ama amatör branşlara Fenerbahçe yönetimi para harcamayı seviyor. Onu da söyleyeyim. Ama alır alamaz ben o konuda bir şey demeyeceğim. Fenerbahçe 3 yıldızı hedefine aldı diyor. Nasıl yani 8 yıldız mı olacağız demeyin. Nkunku, Verratti, Correa ismini almış. Jonathan David ismi, Heung min Son ismi, Sterling ismi. Hatırlamakta fayda var arkadaşlar. Geçen sezon biz Bismillah dedik. Bunlarla açılış yaptık, hatırlıyor musunuz? Her hafta işte Ali Koç akıllandı. Eski Ali Koç yok. Ali Koç işte Verratti şeyini getirecek, bunu getirecek. Şimdi Verratti, Correa. Hani artık futbolda çaptan düşmüş futbolcuları konuşuyoruz. Heung min Son geliyordu, hatırlayın. Lewandowski geliyordu. Ne oldu bunlara? Ben size bir şey söyleyeyim mi? Tas da aynı tas, hamam da aynı hamam. Ha ne olur? Pazar günü Galatasaray şampiyonluğu kutlarken ki Kayserispor'un puan almasını falan beklemeyin ha, yanlış anlamayın. Kayserispor elleriyle hatta ayıp olmasın diye ilk böyle 30 dakikada falan 4 tane falan yer. Görün bakın. Ben biliyorum arkadaşlar. Kendi yani bildiğim takım. Sorun bizim Kayseri'dekilere. Kayserispor küme mi düşsün, Galatasaray şampiyon mu olsun diye. Kayserispor kim ki derler. Yani onlar çok seviyorlar. O yüzden o kutlamalardan sonra da zaten Aziz Yıldırım'ın falan açıklamalar bence çok bomba olacaktır. Portekiz Futbol Federasyonu'ndan Mourinho açıklaması, Mourinho'ya büyük servet şöyle böyle işte Mourinho taleplerini sunduğu saklanan isimlerle anlaşıldı falan. Bakın dikkat edin. Ali Koç'u görevde tutmaya çalışma mevzular bunlar. Ama şunu söyleyeyim. Eğer Mourinho bir Arap kulübüyle anlaşırsa, oraya gidecek olursa herhalde eşek değil, En Nesyri'yi Amrabat'ı da yanında götürür. Zaten En Nesyri'yi Amrabat'ı yanında götürüyorsa bize de çok büyük katkısı olur. Çok da iyi para kazandırır. İnşallah da götürür. Mesela Livakovic'in yerine Brezilyalı kaleci Lucas Perri diyor. Fenerbahçe'de transferde roller değişiyor. Tüm transferler Ali Koç'ta olacakmış. <laughs> Ulan arkadaş. <laughs> Ali Koç'ta olacaksa tüm transferi biz daha beter ayvayı yedik. Adam futboldan anlamıyor ki.
Napoli Jonathan David'e 6 milyon euro kazanacağı bir kontrat teklif etmiş. Jesus Brezilya Milli Takımı Federasyon, yani Brezilya Milli Takımı'na Ancelotti'yi aldılar diye çok kızmış, öfkelenmiş. Ulan Fenerbahçe'de yanlış anlamayın, ben Jose Mourinho'nun da Jorge Jesus'un da Ali Koç tarafından ya da yönetimdeki birileri tarafından derbilerden önce sabote edildiğini düşünüyorum. Sen bu maçı sat dediğini düşünüyorum. Gerçekten bak. Ulan iki teknik direktörde Galatasaray maçına bir giriyoruz. Favori biziz. Maça bir çıkıyoruz. Sahada yürüyoruz. Hani bunu tesadüfle şundan bundan açıklayamazsın. Bana tesadüf mesadüf demeyin. Tesadüfe sadece ateistler Galatasaraylılar inanır. Ben o işlerin içinde bir iş olduğunu düşünüyorum da. Belli mi olur? Belki zamanla görürüz. Yani şunu söyleyeceğim. Mourinho gitse, Jesus gelse biz şampiyon olur muyuz? Bence oluruz. Ama Bay X gidecek. Başımızdaki Bay X var ya. Kafayı ona takan, buna takan, hükümetle kavga eden, yönetimle kavga eden, onunla kavga eden, bununla kavga eden Bay X var ya. O X'in gitmesi lazım. Ulan herkesle mi kavga eder bir başkan ya? Herkes suçlu bir kişi hariç. Hayır, destekleyen arkadaşları da anlamıyorum. Neyini destekliyorsunuz? Olmuyor işte, olmuyor. Neyini destekliyorsunuz daha? Ya daha Fenerbahçe'nin başına ne gelmesini istiyorsunuz? Onun dışında mesela ben şunu söyleyeyim. Hamdi Akın'ın rezaletlerini gördük. Erol Bilecik'in rezaletlerini gördük. Daha nelerini görüyoruz. Zamanında Ali Yıldırım, Nihat Özdemir, Serhat Çeçen'le falan biz bu kulübü kurtardık diyor. Aykut Kocaman. Aykut Kocaman'ı gelir gelmez gönderdi mesela. Niye gönderdi? Niye gönderdi arkadaşlar? Hiç düşündünüz mü? Çok güzel bir projeydi. Yani Aykut Kocaman kalsaydı 3-5 transferle uçar giderdi takım. Fernandao, Josef, Giuliano gerçekten iyi isimlerdi bak. Yani yanlış anlamayın. Ben gidene övgülerden bahsetmiyorum. Çok iyi isimlerdi ama biz eldekini kaçırdık. Ya da bilerek bıraktık. Artık amacımız neyse bir şey diyemeyeceğim. Ama şu bir gerçek. Ali Koç'un yaptığı her hamle mi yanlış olur? Her sene mi yanlış hamle yapar? Ya Hollandalı teknik adam başarılı olmamış. Biz diyor bilgisayar sisteminden baktık. Koku gelecek, kokuyla başarılı olacağız. Adam kariyere başlangıcı bile gaflan başladıydı. Ama gel gör ki bizimkiler çok sevdiler. Neyse. Osimhen olayına kesinlikle katılıyorum. Adam haklı. Eğer Galatasaray Osimhen'le mücadele edecekse sen yarı yolda bırakan Maximin'le, ne bileyim 11 milyon 470 bin euro verdiğin Diego Carlos'la, 39 yaşına gelmiş Dzeko'yla, 37 yaşına gelmiş Tadic'le baş edemezsin.
Yani hakikaten dediği doğru. Adamlar bizden istese istese Talisca'yı ister. Sen Livakovic'i kaleci olarak görmüyorsun. Haklısın, haklı değilsin, ben bilmem. Livakovic'i kaleci görmüyorsun. O zaman Livakovic'i boşuna niye kontenjan işgal ediyorsun? O da ayrı mesele. Cenk Tosun mesela Mourinho kalırsa giderim diyor. Başkaları yine aynı şekilde. Onun dışında İlhan Ekşioğlu'nun açıklamaları olacak. Bilal Erdoğan dediğim gibi adaylık düşünmüyorum dedi. Ben daha önce söyledim size. Acun Ilıcalı firarda herhalde, yine ses seda yok. Mourinho yerine Jesus olur mu? Ya bu sefer de ne diyecekler? Bak diyecekler, Ali Koç hep aynı döngüye giriyor. Hep aynı adamlarla çalışıyor. Çünkü kafası çalışmıyor diyecekler. Kendine yakışan neyse onu yapsın. Onun dışında da Mehmet Ali Aydınlar adaymış, küsmüş, bilmem ne yapmış falan. Umurumda değil. Kim ne yapıyorsa yapsın. Biz de hepsine küstük. Fenerbahçe ya bu. Fenerbahçe'yi mahvettiler. Biz hepsine küsmekte haksız mıyız? Yani biz buradan ne anladık? Hamdi Akın, Melih'le beraber Fenerbahçe'ye kumpas kurmuş. Fenerbahçe yukarıyla konuşup anlaşmış, işte bu Kenan Evren Lisesi arazisinden falan bahsediyorlar ama bence subliminal bir mesaj verdi. Yani yukarı bizim seçilmemizi istiyor dedi Mahmut Uslu. Bana kalırsa. Bari bu sefer doğru hamle yapın. Fenerbahçe taraftarı, kongre üyeleri. Bari bu sefer. Bir hafta içinde Ali Koç istifa edecek mi? Yani son dakika diyelim. Ali Koç bugün ayın 16'sı. 16. Ali Koç bir hafta içinde istifa mı edecek? Bence Ali Koç istifa etmemek için hızlı bir şekilde dağa sarılacak, taşa sarılacak, çiçeğe sarılacak, böceğe sarılacak, transfer yapmaya çalışacak. Ki yapacağı transferler de bence cort olacak. Bana soracak olursanız o koltuğu bırakmamak için. Onun dışında düşünüyorum. Mesela Hamdi Akın'ın Fenerbahçe'ye kumpas kurduğunu söylüyor Mahmut Uslu. Melih Gökçek'le birlikte. Herhalde Melih dediği Melih Gökçek'tir. Yani Ali Koç istifa etti etti. Etmezse kıyamet Fenerbahçe için. Ha, bu camia başkansız kalmaz. Ali Koç'u savunan arkadaşlar da diyorlar ki işte bizim başkanımız hain değil. İşte bu adamın üstüne çok gittiler falan. Ya bak. Yaptığınla hareketin birbirini tutacak. Ben diyorum ki en büyük ben Fenerbahçeliyim falan diyorum. Misal veriyorum, üstüme Fenerbahçe'yle ilgili hiçbir kıyafet giymiyorum. Misal var öyle YouTuber'lardan bir iki tanesi. Çok da iyi para kazanan YouTuber arkadaşlar var. Üstlerinde bir tane Fenerbahçe forması, tişörtü göremezsiniz. Ama sorsanız en büyük Fenerbahçeli bunlar.
Belki de zamanı geldiğinde neleri çıkacak ortaya. Şimdi Hamdi Akın, Erol Bilecik, bak bir gecede bunların Galatasaray paylaşımları ortaya çıktı. Bir gecede. Aslında hep oradaydı. Ama kimse dikkat etmemişti. Şimdi kulübün çaycısının bile hesaplarını kontrol ediyordur taraftar. Kulübün çaycısının Galatasaraylı olduğunu bulsunlar. Oradan bile mahvederler. Hal böyleyken, bu duruma gelmişken bence Ali Koç'un eşek inadından vazgeçmesi lazım. Yani bu eşek inadıdır. Biz biliriz yani, eşekliğine inat etmektir bu. Ya vazgeç artık kardeşim, vazgeç, vazgeç. Sana güvenen çok mu var? Sen de onlara mı güveniyorsun? Arkadaş ben güven oyu almak için bunu yapıyorum de. Bitti. Güven oyu. Alırsın alamazsın, severler sevmezler. Sen de kendini kanıtlamış olursun. Ama öte yandan ben devam edeceğim dedin miydi? Güven oyunu geçtim, hain ilan edileceksin. İnsanlar seni Fenerbahçe tarihinin haini ilan edecek. Buna da gönlünüz el veriyorsa tabii ki de bir şey diyemem. Neyse dostlarım. 9130 olduk bu arada videoyu çekerken. Hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Keşke şampiyon olduğumuz seneleri böyle anlatabilsek. Keşke şampiyon olarak videolar çekebilsem. Sizler de mutlu olsanız. Ama inşallah bir sonraki seneye. Teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.